Ülkedeki ekonomik durum zaten hangi bölgeye giderseniz gidin aynı. Yani bizim de beklentilerimizin karşılanmadığı, maalesef elimizde olmayan çok ciddi bir krizimiz var. Maliyetlerimiz inanılmaz derecede arttı. Bunu tetikleyen de ham madde niteliğindeki elektrik, su, kira, yaşamla ilgili bütün ürünlerde bir artış var. Bunun önlenmesi konusunda bir sıkıntı yaşıyoruz. Pandemiden zaten yaralı çıktık. Pandemiden önce de zaten bir ekonomik krizimiz vardı. Pandemi bunun üzerine tuz biber ekti. Pandemiden çıktıktan sonraki bir süreci bir yılı, 6 ayı iyi geçiriyoruz derken ekonomik maalesef kurların patlaması, faiz oranlarının değişmesi dengeleri bozdu. Şimdi herkes borçlu. Borcu olan insan kredi alamıyor. Ham madde olarak dediğimiz her şey zamlı. Yani biz şu anda hiçbir şey durduramıyoruz. Her aldığımız ürün, bugün 10 lira aldığınız ürünü yarın 12 lira, 13 lira alacağınız garantisi dahi yok. Satamıyorsunuz. Alım gücü düşük. İnsanların cebindeki para bollaşmıyor. İster istemez bu kısa döngü yine hükümetlerin masa başında hep beraber çözmesi gereken ciddi sorunlardan bir tanesi. Hala ayakta kalacağız diye yırtılıyoruz ya. Ben size bana gelen esnafından gelen bir yazıyı okusam ağlarsınız. Öyle bir tıkanmış ki kirasını ödeyemiyor. Elektriğini ödeyememiş, kesecek diye bekliyor. Kredi alacak bankaya diyor, vergi borcu olduğu için kimse kapısından bakmıyor. Yani borcu olmayan insan var mı şu anda? Kredi kartı borcundan tutun her şeye borcu var. Tüketim toplumunun olmuş ki yaratmış olduğu bir sistem. Herkesin borçlu olarak hayatını devam ettirmesi gerektiği düşünülen bir sistem. Hiç doğru gitmeyen bir şeyler var. Ama esnaf ona rağmen çarşısına, esnafına sahip çıkmaya çalışıyor.